Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. G, Windows üzerine ve G F S inşallah akşam güncellemesi de paylaşacağım arkadaşlar. Şu saat itibariyle. Evet, yirmi beşi <clears throat> ayın yirmi beşi arkadaşlar. Evet, ayın yirmi beşi itibar, pardon. Evet, yirmi beşi aynen. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi üç itibariyle arkadaşlar son gelişmelerle inşallah bakalım durumlar ne, ne alemde. Şöyle mobil veriyi de açalım arkadaşlar, pardon. İnterneti açmamışız. <laughs> Vallahi. Evet, yurt genelinde arkadaşlar evvelallah gök gürültülü yağışlar etkili olmakta ki şu anda e, yani yurdumuzun birçok kesiminde yağış şu an için var. Evet, yeniden başlatalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet, yeniden başlatalım. Özellikle Bursa taraflarında şu saat itibariyle yağışlar görülüyor arkadaşlar. İç kesimlerde Güneydoğu, Doğu Anadolu yağışlar e, hafiften görülüyor ki şöyle on iki saatlik bakalım. <clears throat> Bakalım on iki saatte arkadaşlar e, yağışlar nasıl etkili olmuş evvelallah. E, geçtiğimiz on iki saate bakıyoruz. Evet, maşallah arkadaşlar evvelallah yurdumuzun birçok kesiminde yağış var ama İstanbul'da e, şu an tabi önümüzdeki günlerde bir yağış pek fazla beklenmiyor. Bu tür zaten bu yağışlar arkadaşlar İstanbul pek etkilenmez. E, yani genel olarak her sene aynıdır. Haziran'da inşallah İstanbul'a bakalım. E, bir sistem olursa inşallah arkadaşlar etkilenebiliriz. E, şu an, şu anda Haziran başı da bir sistem İstanbul için görünmüyor fakat değişebilir arkadaşlar. Evet, ya, yarın Cuma gününe geçiyoruz arkadaşlar. Evvelallah yine gök gürültülü fırtınalar oldukça hareketli arkadaşlar. Yurdumuzun birçok kesiminde, iç kesimler ve e, Trakya'da arkadaşlar, e, Güneydoğu'da iç kesimlerde, Karadeniz'de, İç Anadolu'da, İç Ege'de, e, Doğu ve Güneydoğu'da Anadolu'da arkadaşlar yarın inşallah tekrar gök gürültülü yağışlar bekleniyor. Trakya'da da bekleniyor. Evet, şey cumartesi de arkadaşlar. E, cumartesi de arkadaşlar. Evet, bu arada haberlerde duyduk arkadaşlar. Ankara'da oldukça kuvvetli bir yağış görülmüş. E, şu, şu anda duyuyoruz arkadaşlar haberlerde. Evet, Cuma bu arada arkadaşlar Ankara'da yarın tekrar kuvvetli yağışlar, yağış görülebilir. Bu, bunu da uyarısını yapalım Ankara'da. Evet, çok kısa süreli bir şekilde arkadaşlar böyle haberlerde şu an duyuyorum, e, etkili olmuş. Evet, cumartesi de pazarda arkadaşlar iç kesimlerde bu arada pazar günü sabaha dikkat diyelim arkadaşlar. Doğu Akdeniz'de bu sefer e, kuvvetli yağışlar gök gürültülü bir şekilde görülebilir Adana taraflarında.
Evet, pazar günü yeni bir yağışlı hava dalgası bekleniyor arkadaşlar. E, tekrar güneyden kuvvetlenen bir gök gürültülü fırtına görüyorsunuz. Yani oldukça kuvvetli ki kökü arkadaşlar bu gök gürültülü fırtına Arabistan taraflarında bulunuyor. Evet, yani burada bir hat şeklinde arkadaşlar oraya adeta bir bağlantılı yani. Oldukça hareketli bir e, hava yaşıyoruz. Evet, e, pazar günü tekrar kuvvetlenmesi bekleniyor arkadaşlar. Hafta sonu inşallah bu yarınki güncellemede bu sistemin de, detayına bakarız ki bu sistem oldukça kuvvetlenecek gibi pazartesi de e, görüyorsunuz bu gök gürültülü fırtınalar oldukça kuvvetli arkadaşlar. Yani yağmur değil arkadaşlar, bunlar gök gürültülü fırtına. Bu yine e, çoğunlukla yağmur oluyor tabi bu e, haritada gördüğünüz yerler arkadaşlar çoğunlukla yağış oluyor fakat e, bu havada havadaki bulutun e, kabarması arkadaşlar, yani hareketi havadaki bulutların içindeki rüzgarı temsil ediyor. Ama bu e, fırtınalar görüldüğü zaman öyle arkadaşlar birçok e, görüldüğü zaman az bir yağmur beklense de daha kuvvetli olabiliyor, yani onun etkisi var. Evet, önümüzdeki salı da çarşamba da arkadaşlar, yani gün gün gitmeye gerek yok aslında. E, uzun süre bu yağışlardan bekleniyor. Sade pazar pazartesi güneyde daha kuvvetli bekleniyor. Evet, e, Haziran'ın ilk günlerine itibaren arkadaşlar yeni bir yağışlı hava dalgası daha görülüyor tekrar. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar bunlar hep lokal yağışlar, yani konvektif hareketlilik. Sistemler çok kuvvetli değil aslında, yani evvelallah konvektif olunca yağış bölgesi olarak çok e, kuvvetli oluyor. Aslında kuvvetli bir sistem e, gelişi yok. Daha çok böyle yaz tipi konvektif yağışlar hareketlilikten arkadaşlar. Öğleden sonra gelişen evvelallah bu yağış hareketlilikten e, kuvvetli yağışları almaktayız. Evet, önümüzdeki on gün boyunca arkadaşlar iç kesimler, yurdumun iç bölgesi, iç bölgelerinden daha fazla olmak üzere birçok bölgesi de e, inşallah gök gürültülü yağışlar devam ediyor. Bekleniyor arkadaşlar. Devam etmesi bekleniyor ve tabi bu yağışlar devam ettikçe havada serin olmaya devam ediyor iç kesimlerde. Yani günün bir kısmı aslında sıcak, bir kısmı serin. Mesela İstanbul'da bugün e, oldukça güzel bir hava vardı arkadaşlar. E, sıcaktı. Yarın da yine sıcaklık ol, a, yüksek olması bekleniyor. Cumartesi de, pazarda, ama pazar önümüzdeki pazartesiden itibaren biraz daha e, hatta evet önümüzdeki salıdan itibaren arkadaşlar biraz daha düşük ama e, genel olarak çok da fazla düşük bir sıcaklık beklenmiyor. Yani e, artık yaz geldi diyebiliriz arkadaşlar. Evvelallah öyle bir görüntü var. Evet, e, şu an gayet de iyi arkadaşlar. Yani güneş açtığı anda bayağı bir ısınıyoruz. Bu İstanbul'da olduğu gibi. E, bu önümüzdeki on gün boyunca da böyle bir hava bekleniyor. Yani yağmur olduğu zaman serin, hava açtığı zaman, güneş açtığı zaman oldukça sıcak, güzel bir sıcak bir hava.
bekleniyor. E, detaylar böyle de arkadaşlar. İstanbul için dediğimiz gibi bir yağış ihtimali görünmüyor şu an için. Olursa inşallah İstanbul'da da ayrı bir e, pencere açacağız hayırlısıyla. Ama iç kesimlerde maşallah arkadaşlar gümbür gümbür inşallah yağışlar devam etmesi bekleniyor. on gün boyunca. E, belki daha fazla da devam edebilir arkadaşlar. Şu an <clears throat> ayın beşinden sonra belki azalabilir ama bakalım e, ayın beşinden sonra bir ya sıcak hava dalgası ya da tekrar bir yağışlı hava dalgası daha e, belki görebiliriz. Şu an tam net değil arkadaşlar, değişiyor. Evet, e, detaylar böyleydi arkadaşlar. Şöyle iki dakika bir G F S akşam güncellemesine de geçelim. Evet, kedim de bağırıyor arkadaşlar. Şöyle e, akşam güncelleme G F S'e de ayarlayalım arkadaşlar. Bakalım e, son gelişmeler beraber bakalım. E, ben de sizle birlikte beraber bakıyorum. üç gün kalmış şu an için. Evet, e, bakalım uzun vadede arkadaşlar bir değişim var mı? Zaten e, Winday'dan baktık, bunun üzerine pek bir değişim şu an için görülmüyor.
Ardından bir vaatler sıralaması ve hükümet gelen eleştirilere cevap verildi.
Evet, çok önemli akşam güncellemesinde arkadaşlar çok önemli bir değişim görünmüyor. Yani on on beş gün boyunca bu iç bölgelerdeki kırk ikinci yağışları, yani adı üstünde arkadaşlar kırk ikinci demek kırk gün aralıklarla ikindi saatlerinde iç kesimlerde evvelallah görülen yağışlar. Adı zaten kırk ikinci arkadaşlar. kırk gün sürdüğü için bunu adı vermişler. Evvelallah bu senede oldukça iyi bir şekilde bu kırk ikinci yağışları e, görülüyor, yerini buluyor arkadaşlar evvelallah. E, Allah'ın izniyle. Tam zamanında kırk ikinci yağışlarını alıyoruz. Yani anormal bir durum değil arkadaşlar. Geçmiş yıllarda da böyle görülmüş. Zaten adına kırk ikinci diyorlar. Evet, ayın şöyle bir kaçı gibi arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ee, yarın yirmi altısı mesela, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi, otuz. E,
Meclisi çoğunluğunu Cumhur İttifakı'na verdiği
evet, e, Haziran ilk günlerinde kuzeyden bir serin hava geçişi görünüyor arkadaşlar. E, Haziran'ın ilk günlerinde bakalım bu e, dalgalanış kuzey bölgeler için bir yağış olur mu?
seçimler yeri vardır. Pazar günü bir kez daha sandık başına gideceğiz. Bu defa sadece iki aday arasında
Evet, Karadeniz için arkadaşlar yine Marmara için bir şey görünmüyor ama Karadeniz için e, bu dalgalanış kuvvetli bir yağış olabilir Orta Karadeniz için.
seçimdeki Cumhuriyet Halk ve milletimizin geleceği için söyleyecek herhangi bir sözü
Evet, e, gelişmeler böyleydi arkadaşlar. Görüyorsunuz e, şu an İstanbul Marmara genelinde pek etkilenmiyor. Marmara'nın güneyi Trakya aralıklarla etkilendiği görülüyor yağışlardan. İç kesimler görüyorsunuz arkadaşlar. Oldukça e, kuvvetli yağışlar almakta evvelallah. Bu kırmızı hücreler kuvvetli gök gürültülü yağış ve dolu ihtimali e, demek.
Türkiye ilan edeceğimiz bir seçim
Balkanlarda aynı zamanda Balkanlarda da var arkadaşlar bu yağışlar.
Sevgili halkım,
İstanbul'da ara, aralıklarla böyle e, pazardan itibaren belki hafif böyle e, çiselemeler görülebilir.
on dört Mayıs geride kaldı.
E, şu anda bir sağanak yağış İstanbul için görülmüyor. Evet, inşallah detayları aktaracağız arkadaşlar. Bu arada e, Ankara'daki yağışlı bakalım. İzmir için bir yağışlı gidişat var mı? İzmir'de arkadaşlar biliyorsunuz.
Evet, İzmir'de tabii kıyı bölge olduğu için arkadaşlar bu yağışlardan pek etkilenmiyor. Bu yağışlar dediğimiz gibi iç kesimlere daha çok karasal iklimde görülür. Bakalım inşallah önümüzdeki günlerde arkadaşlar tüm illerimizin ayrıntısını inşallah saat ondan sonra bakacağız. E, kaçırmayın inşallah derim. Evet, akşam güncellemesi böyleydi arkadaşlar. İnşallah akşam saat yirmi ikide görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.
Devletin televizyonu.